Çok saygıdeğer Aksaraylı kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, hepinize hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Öğle saatlerinden itibaren Aksaray'dayız. Önce üniversitemizde bir program gerçekleştirdik, açılış toplantısını yaptık. Burada caminin açılışında olacağız. Arkasından da sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geleceğiz. Akşam da inşallah Somuncu Baba etkinliklerinde hep birlikte olacağız. Öncelikle böylesine önemli, böylesine güzel bir Anadolu şehrinde, Anadolu'nun kalbi olan, şehri Süleha olan, nice ariflerin, nice abidlerin, nice salihlerin gelip geçtiği, Anadolu'nun manevi ikliminin böyle ilmek ilmek dokunduğu bu güzel şehirde aranızda bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Arkada bulunduğumuz, az evvel de içeride ziyaret ettiğimiz camimiz fevkalade güzel. Önemli bir eser olarak Aksaray'a kazandırılmış. Sayın Belediye Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Benim için de şöyle bir önemi var. Caminin 2021'di. Öbür caminin temel atma törenini hatırlıyoruz. O zamandan bu zamana hızlı bir şekilde cami tamamlandı. Üniversitenin yanında, hastanenin yanında, burada konuk evinin yanında çok güzel hizmetler vereceğine inanıyorum. İnşallah bu camimizde <clears throat> kapısında da yazdığı gibi hemen arkamdaki اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ, müminlerin sıfatlarından bahsederken müminler namazlarını kıldıklarında huşu içerisinde kılarlar diyor. Yani böyle dünyadan elini eteğini keserek tamamıyla kendisini kalben Rabbine bağlayarak namazlarını güzel bir şekilde kılarlar. İnşallah bu camide binlerce, milyonlarca kıyamete kadar huşu içerisinde namaz kılan müminler gelir geçer. İnşallah nice ağzı dualı insanlar, hanımefendiler, ninelerimiz, dedelerimiz, beyler, gençler, çocuklar bu caminin içerisinde ibadet eder, Rablerini anar ve yaptıkları dualarla milletimize, ümmetimize dua ederler. Bu ülkeye bolluk, bereketlik ve hoşnutluk olarak onların duaları geriye döner. Buranın önemli bir merkez olmasını temenni ediyorum. Az evvel içeride hafızlık çalışan evlatlarımızı da gördük. Ümit ederim ki aynı şekilde ilim irfan yolunda çalışan genç evlatlarımızın da yetiştiği bir merkez haline gelir. Tebrik ediyorum. Sizler için, Aksaraylı dostlarımız, kardeşlerimiz için hayırlı uğurlu olsun temennisiyle bu caminin açılışını şimdi hep beraber birlikte kurdeleyi keserek gerçekleştireceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Efendim çok teşekkür.